Burç severler buraya. 10 Mart 2025'te yıldızlar sizin için neler fısıldıyor? Aşk, kariyer ve sağlık alanında burcunuzu neler bekliyor? Gününüzü şekillendirecek astrolojik yollar burada. Hazırsanız gökyüzünün sizin için hazırladığı sürprizleri keşfetmeye başlayın. Sevgili Koç, bugün ev ve aileyle ilgili konulara daha fazla vakit ayırmak sana iyi gelebilir. İç dünyana yönelmek, sezgilerini dinlemek ve farkında olmadan ertelediğin ihtiyaçlarını keşfetmek için harika bir zaman dilimindesin. Hayallerini ve hedeflerini gözden geçirirken duygularına kulak vermek sana yeni kapılar açabilir. Öte yandan sosyal hayatın ve insanlarla olan bağlantıların da ön planda. Geleceğe dair büyük düşünceler içindesin ve bugün kendini her zamankinden daha idealist hissedebilirsin. Etrafındaki insanlar fikirlerine ve bakış açılarına ilgi gösteriyor. Zekan ve yaratıcı çözümlerinle dikkat çekiyorsun. Arkadaşların, iş çevren veya sosyal ortamındaki sohbetler ilham verici olabilir. Bugün iletişim, problem çözme ve yaratıcı çalışmalar açısından oldukça verimli bir gün olabilir. Hem pratik hem de yenilikçi düşünce yapın sayesinde fark yaratabilirsin. İç sesini dinleyerek hareket ettiğinde günün sana güzel fırsatlar getirdiğini göreceksin. Sevgili Boğa, bugün geçmişe dönüp bakmak, yaşadığın deneyimlerden ders çıkarmak ve geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemek için harika bir fırsat sunuyor. Geçmişin izlerini takip ederek şu anki durumunu nasıl iyileştirebileceğini keşfedebilirsin. Özellikle seni motive eden bir proje veya hedef üzerinde yoğunlaşmak için güçlü bir enerjiye sahipsin. İçsel bilgeliğini kullanarak önemli bir konuda ilerleme kaydedebilirsin. Aynı zamanda sosyal çevren ve işbirliklerin de bugün ön planda. Grup etkinlikleri ve sohbetler, ilham verici fikirler ve faydalı bilgiler açısından oldukça zengin olabilir. Büyük kararlar almak için belki en doğru zaman olmayabilir. Ancak kendin ve hayallerin hakkında çok şey öğreniyorsun. Bu farkındalık sayesinde beklentilerini gözden geçirip daha bilinçli seçimler yapabilirsin. İç sesini dinle, sezgilerine güven ve geleceğe umutla bak. Sevgili ikizler, bugün hedeflerine daha derin bir bakış atma ve onları somut bir plana dönüştürme isteğin güçleniyor. Keskin zekan ve sezgilerin ön plana çıkarken enerjini anlamlı ve üretken bir şeye yönlendirme arzusu içindesin. İlham arayışındasın ve doğru fırsatları yakalama konusunda içgüdülerin sana rehberlik ediyor.
Günlük işlerini düzene sokmak ve yarım kalan işleri tamamlamak için mükemmel bir gün. Aynı zamanda etrafındaki insanlardan değerli bilgiler ediniyor, farklı bakış açılarını keşfediyorsun. Geçmiş kararlarını sorguluyor, yeni ve daha etkili planlar oluşturuyorsun. Bugün ruhunu besleyen, sana iyi gelen ve iç huzurunu artıran aktivitelere yönelmek için harika bir fırsat. Kendini yenilemeye, keşfetmeye ve ilerlemeye hazırsın. Sevgili Yengeç, bugün kendini gerçekten önemli bir hedefe adama ve bunu titizlikle planlama isteğin oldukça güçlü. Bir konuyu derinlemesine anlamak veya daha fazla bilgi edinmek için enerjini yoğunlaştırıyorsun. Özellikle finans, iş ve kariyer konularında akıllıca kararlar alma eğilimindesin. Merkür'ün desteğiyle yaşam hedeflerine ulaşmana yardımcı olabilecek insanlarla bağlantı kurmak ve sorunlarına yaratıcı çözümler üretmek senin için daha kolay hale geliyor. Uzun vadeli hedeflerin ve sorumlulukların hakkında ciddi düşüncelere dalıyorsun. Fikirlerin dikkat çekiyor, çevrendekiler senden ilham alıyor. Konfor alanından çıkmak, ne kadar küçük olursa olsun sana ve hayata olan inancını güçlendirebilir. Attığın her adımda başarıyı hissettikçe bu olumlu deneyimi yeniden yaşamak isteyeceksin. Bugün potansiyelini keşfetmek ve cesurca ilerlemek için harika bir fırsat sunuyor. Sevgili Aslan, bugün içsel dünyana doğru keyifli bir keşfe çıkabilirsin. Kendini daha derinlemesine anlamaya başlıyor ve bu farkındalık ilişkilerine de olumlu yansıyor. Birlikte olduğun insanları yeni bir gözle değerlendirebilir, onlarla olan bağlarını daha anlamlı bir seviyeye taşıyabilirsin. İlişkiler ve yaratıcı uğraşlar açısından zihinsel ve iletişimsel akıcılığın zirvede. Bugün çevrendekilere ilham veren bir figür olabilirsin. İnsanlar rehberlik almak için sana yöneliyor. Fikirlerini paylaştıkça ilişkilerin derinleşiyor ve ortak ilgi alanların sayesinde hem dostluğu hem de aşkı hayatına çekiyorsun. Günün ilerleyen saatlerinde Ay burcuna geçene kadar kendine biraz zaman ayırmak iyi olabilir. İç sesini dinle, enerjini toparla ve ardından ışığını tüm ihtişamıyla yaymaya devam et. Sevgili Başak, bugün özel ilgi alanlarına karşı içten bir heyecan duyabilir. Hatta bu tutkularını paylaşan insanları kendine çekebilirsin. Hatta belki de hali hazırda tanıdığın biri senin sevdiğin şeylerden keyif alması için senden ilham alabilir. Genellikle mutlu olmak için başkalarının seninle aynı şeyleri sevmesine ihtiyaç duymazsın. Çünkü kendi kendini motive etme konusunda harikasın. Ancak şu an paylaşılan tutkular sana ekstra bir keyif verebilir. Öte yandan bir ilişki ya da yeni bir tanışıklık seni daha önce düşünmediğin bir ilgi alanına, projeye, seyahate ya da eğitime yönlendirebilir.
Hayatındaki biri bakış açını genişletmene ve uğraşlarına daha derin bir anlam katmana yardımcı olabilir. Bugün iyi tavsiyeler verme veya alma konusunda oldukça şanslısın. Çevrende dolaşan bilgiler değerli olabilir ve zihinsel açıdan canlandırıcı bir enerji hissedebilirsin. Araştırma yapmak, yeni şeyler öğrenmek ve heyecan verici sohbetlere dalmak için harika bir gün. Sevgili Terazi, bugün başkalarıyla yapacağın konuşmalar, duygularını ve düşüncelerini daha derinlemesine keşfetmene yardımcı olabilir. Tartışmalar açık, verimli ve tatmin edici olacak. Sana üzerinde düşünmen gereken önemli noktalar sunabilir. Eski çatışmaları geride bırakabilir veya zorlukları konuşarak çözme fırsatı bulabilirsin. Bugün halkla ilişkiler, danışmanlarla görüşmeler, müşterilerle buluşmalar veya birebir etkileşimlerde başarılı olman muhtemel. Benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla bağlantı kurmak sana büyük bir tatmin verebilir. Ayrıca günlük işlerini düzenlemek, plan yapmak ve organize olmak seni mutlu edebilir. Bugün her zamankinden daha sorumlu hissediyorsun ve işler üzerine ciddi bir yaklaşım sergiliyorsun. Ancak günün ilerleyen saatlerinde biraz gevşemeye de ihtiyacın olacak. Sınırlı bir bakış açısına takılmamaya ve seçeneklerini geniş tutmaya özen göster. Kendi rahatına ve esnekliğine odaklanmak harika bir denge sağlayabilir. Sevgili Akrep, bugün vizyonun oldukça ilham verici ve kendini öğrenmeye, düşünmeye ve paylaşmaya adıyorsun. Başkalarının bakış açılarına ve deneyimlerine açılman sana büyük fayda sağlayabilir ve seni ödüllendirebilir. Kişisel meselelerini çözme konusunda da adım atıyorsun. İş ya da aileyle ilgili konularda yaratıcı çözümler bulabilirsin. İş ve sağlıkla ilgili bugün dinamik ve üretken bir enerji içinde olacaksın. Bir problemin çözülmesi veya yeni bir şey öğrenme isteğin çok güçlü. Bugün duyduğun bir haber ya da aldığın bilgi hayatındaki önemli alanları güçlendirebilir. Gelecekteki kaygıları azaltmana yardımcı olabilir. Bir partner ya da aşk ilgisi de sadece ilişkinizde değil, hayatının diğer alanlarında da seni mükemmelleşmeye teşvik edebilir. Hem içsel gücün hem de çevrendeki etkileşimler seni ileriye taşıyacak ilham kaynakları sunuyor. Sevgili Yay, bugün evle ilgili düzenleme yapmak, aile meselelerine odaklanmak veya iç dünyanda denge kurmak için harika bir zaman. Bu süreç seni rahatlatacak ve kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Ev hayatında ya da kişisel yaşamında ilgi çekici deneyimler yaşayabilir, sorunları çözmek için anlamlı zihinsel bağlantılar kurabilirsin.
Bugün yaratıcı ifadeni ortaya koyma, olumlu bağlar kurma ve iletişimde ilerleme açısından güçlü bir enerji seni bekliyor. Problemleri çözme yeteneğin yüksek ve senin için güzel bir fırsat, bir meseleyi daha pozitif bir perspektifle görmeni sağlayacak. Ruhunu ısıtacak çözümler bulabilir ve hayatına derinlik katacak adımlar atabilirsin. Sevgili Oğlak, bugünün enerjisi planlar yapma ve yeni fikirler geliştirme isteğini harekete geçirebilir. Bugün özel biri sana faydalı bir bakış açısı sunabilir. Bu da düşüncelerine yeni bir yön verebilir. Bağlantılar kurmak ve insanlarla iletişim kurmak hayatına ilginç insanlar çekebilir. Edindiğin bilgiler sana ilham verecek ve özellikle aileyle ve finansal konularla ilgili vizyonun netleşecek, güçlenecek. Merkür'ün ev ve aile alanında hareket etmesi, evle ilgili konuşmaları ve düşünceleri çok daha kolay hale getiriyor. Bu etki şu anda daha da güçlü olduğu için bundan en iyi şekilde yararlanabilirsin. Aynı zamanda bazı planlarını daha ciddiye alma isteğin artabilir. Fikirlerine açık bir ortam bulmak, özgüvenini artırırken ev hayatını veya gelirini iyileştirmenin özel yollarını düşünmen de mümkün. Bugün yeni adımlar atmak ve hayatını daha sağlam temellere oturtmak için harika bir fırsat. Sevgili Kova, bugün kendini daha dengeli, güvende ve istikrarlı hissetmeye odaklanabilirsin. Bu ihtiyacı benimsedikçe aslında bu hedeflerin en tatmin edici olanlarından biri olduğunu fark edeceksin. Yaratıcı işler, sağlık ve para kazanma fikirleri bugün gündeme gelebilir. Bağlantı kurma ve iletişimde güçlü bir etkileşim olacak. Değerli bilgiler edinmek ve paylaşmak için mükemmel bir zaman. Çünkü sezgilerin ve deneyimlerinle önemli içgörüler sunabilirsin. Son günlerde insanları fikirlerin ve tavsiyelerin daha fazla çekiyor, bugün ise bu etki çok daha güçlü. Ayın günün büyük kısmında iş ve günlük rutinlerle ilgili alanlarda olacağı için plan yapmak, düzen sağlamak ve başkalarına yardımcı olmak için harika bir fırsat bulabilirsin. Gün ilerledikçe ay ortaklık alanına geçecek ve bu da bağlantı kurma isteğini artıracak. Yeni işbirlikleri ve derinleşen ilişkiler için güzel bir zaman. Sevgili balık, bugün kendini oldukça motive olmuş ve yönlendirilmiş hissedebilirsin. Hayal gücün, yaratıcılığın ve duyguların işinde, öğreniminde ve diğer projelerinde önemli bir rol oynuyor. Yaptığın her şeye kattığın ruh, çevrendekiler tarafından fark ediliyor. Şu an yaptığın işlere daha fazla anlam katma ihtiyacı güçlü bir şekilde hissediliyor. Kişisel ilgi alanlarına ve projelerine kendini kolayca kaptırabilir, hatta onlara sığınma eğiliminde olabilirsin. Bir girişimin ayrıntılarını planlamak veya haritalandırmak sana büyük keyif verebilir.
Bugün biriyle zihinsel olarak güçlü bir bağ kurduğunu hissedebilirsin ve başkaları da senin yanında kendilerini rahat hissediyor gibi görünüyor. Bu da seni cesaretlendiriyor. Konuşmalar özellikle yardımcı ve ilham verici olabilir. Yeni ve parlak fikirler hayatını daha verimli hale getirmek için sana kolayca gelebilir.